Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Honda Forza'nın otomatik orijinal çantasının kapanmama problemini çözeceğiz. Birkaç gündür bu problemi yaşıyorum. Kendi kendime mekanizmayı açtım, çözmeye çalıştım ve çözdüm. Bunu sizinle paylaşacağım. Kapanmama problemi dediğim de şu. Bunu böyle kapattığınız zaman bu içerideki mekanizma tam oturmadığı için bu çanta tamamen kapanmıyor. O yüzden o problemi bugün çözeceğiz. Şimdi şu görmüş olduğunuz vidaları sökeceğiz. 4 tane vidası var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada, diğer ikisi de burada. Bunları sökeceğiz. İç mekanizmayı göstereceğim ve nasıl problemi çözeceğimizi göstereceğim ondan sonra. Şimdi gördüğünüz gibi vidaları söktük. Bu mekanizmanın içinde problem olan kısım, bir saniye şunları koyayım. Şimdi problemi oluşturan kısım şu dilin geri çekildiği zaman burada kalması. Bu ileri böyle ileri gitmeyince burada kalıyor. Bunu kapattığınız zaman bu burada boşa sürekli şey oluyor. Çanta tamamen kapanmıyor. Şu mekanizma gördüğünüz gibi bu. Ben önce şu vidaları sıkıp gevşettim bunlarla mı alakalı diye. Bunlarla alakalı olmadığını fark ettim. Ondan sonra tam şurayı şöyle biraz birkaç kere böyle sert bir şekilde oynadıktan sonra muhtemelen araya pislik falan sıkıştı herhalde. O böyle birkaç kere oynadıktan sonra orası iyice temizlendi. Ondan sonra şimdi tek seferde kapattıktan sonra zaten dil direkt dışarı çıkıyor. Basınca açılıyor. Kapanıyor. Gördüğünüz gibi. Tek problem şu şeyin, dediğim gibi şuradaki dilin bu geride kalması. İleri geldiği zaman kilitleniyor. Geride kaldığı zaman kilitlenmiyor. Siz şuradaki problemi çözdüğünüz zaman çantada bir problem kalmayacak. Şimdi son kez göstereyim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şöyle kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kapandı tek seferde. Basıyoruz ve kapatıyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka böyle anlık çözüm videoları vesaire denk geldiği zaman koyacağım. Abone, like, beğeni. Görüşürüz.